Merhaba değerli dostum, Meschemy Kimya kanalına hoş geldin. Evet, periyodik tablo ile ilgili sana şöyle güzel bilgiler vereceğim. Pratik bir shortsum vardı hatırlıyorsan, acemi be kuralı. Onu burada detaylandıracağım. İyonlaşma enerjisiyle ilgili güzel şeylerden bahsedeceğim. Ve sonrasında da O G M materyalden böyle güzel sorular çözüp şöyle şu periyodik tablodaki özellikleri toparlamış olacağım dostum. Bu arada derse geçmeden önce şu kanala abone olma işini halledersen çok mutlu olurum. Hadi o zaman başlayalım. Evet dostum, bak hemen çizdim ben şekli, karşına oturttum. Buradaki bir ve iki yönleri ne anlama geliyor? Burada neyden bahsedeceğim? Hemen yazıyorum. Şöyle A, C, M, B diye bir şey vardı. Neydi bu? Belirttiğim yönlerde bu özelliklerde sesli harfler artar. Sesli harfler neydi bu? İşte ametalik aktiflik, elektron ilgisi, elektronegatiflik ve neydi? İyonlaşma enerjisiydi. Sessiz harflerse azalır. Yani çap, metalik aktiflik ve bazik özellik. Hatta onların da rengini şöyle farklı yapayım ki karışmasınlar. Onlar da mesela şu şekilde göstereyim dostum. Şimdi buradaki A ametalik aktifti. C çaptı. E elektron ilgisiydi. M metalik aktiflikti. I iyonlaşma enerjisi. B bazik özellik. E ise elektron ilgisi şeklinde söylüyoruz dostum. Şimdi bu yönlerde demek ki ne oluyormuş? Ametalik aktiflik artıyormuş. Başka elektron ilgisi artıyormuş. Elektronegatiflik artıyormuş. İyonlaşma enerjisi artıyormuş ama genellikle diyoruz buna. Bak, genellikle ifadesini kullanıyoruz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu belirttiğimiz yönlerde ne diyoruz? Soygaz hariç diyoruz. Kim için? Soygaz hariç, şöyle yazalım bunu. Soygaz hariç ametalik aktiflikte e, haliyle soygazınki en büyük değil. Aynı şekilde ne? Elektronegatiflik de soygazınki en büyük değil. Başka neyden bahsediyoruz? Elektron ilgisinde de aynı durum söz konusu. Bunları belirtmiş olalım. Bir de tabii ki istisnai durumlarımız vardı. Özellikle elektron ilgisinde ne oluyordu? Şimdi periyodik tabloya bakarsak bir yönünde artıyor diyoruz. Ama her zaman değil. Neydi? Klor flordan büyüktü. İstisna. Ama elektronegatiflikte öyle bir şey yok. Flor klordan büyüktü. Hatta elektronegatifliği en büyük olan atom hangisiydi? Flordu. Bundan dolayı bileşiklerinde sadece eksi bir değerli kalmaktadır. Diğer yedi A grubu elementleri eksi bir ile artı yedi arasında farklı değerli kalır. Ama flor elektronegatifliği çok büyük olduğu için sadece eksi bir almaktadır. Bunu da buraya dipnot olarak vermiş olayım. Bir de ne vardı? İyonlaşma enerjisinde bir istisna vardı. O da neydi? üç aşağı beş yukarı diye bir kuralımız vardı. Yani bu ne demekti dostum? iki A'nın iyonlaşma enerjisi aynı periyotta üç A'dakinden büyüktü. Bir de ne vardı? beş A'nın iyonlaşma enerjisi aynı periyottaki altı A'dan büyüktü. Peki bunun sebebi neydi dersek? Küresel simetri özelliğiydi. Küresel simetri. Kimde? iki A'da küresel simetri vardı. beş A'da küresel simetri vardı. Bundan dolayı kendisinden bir sonraki gruba göre Daha yüksek neye sahip? İyonlaşma enerjisine sahiplerdi. Bunlar da önemli istisnai durumlardı dostum. Şimdi bu periyodik tablo ile ilgili durumları göstermiş olduk. Yani bir ve iki yönlerinde, bu belirttiğim yönlerde ne oluyor? Hatta aslında şöyle belirtilir. Onu da bak söylemek lazım. Bu şekilde bir yönü dediğimizde aynı grupta bir yönünde, iki dediğimizde ise aynı periyotta bu durumu geçerlidir. Kıyaslama bu şekilde yapılmaktadır. Fakat şöyle bazen testlerde şurada burada görüyorum. Birisi üçüncü periyot bir A grubu, birisi işte ney? beşinci periyot işte bilmem ne grubu. Ya bunları kıyaslamak çok da mantıklı değil dostum. Genellikle aynı periyottakileri ya da aynı gruptakileri kıyaslıyoruz. Ama genelleme yapma anlamında kullanabilirsin. Eyvallah, kullanabilirsin ama gerçek değerinin farklı çıkma ihtimalini de kesinlikle göz önünde bulundurman gerekiyor. Şimdi acaba bununla ilgili nasıl bir soru tipi olabilir diyorum ama önce şunu göstermem lazım iyonlaşma enerjisiyle ilgili. Bak, iyonlaşma enerjisinde şöyle bir grafik vardı. Şu şekilde grafikler vardı. Zaten o üç aşağı beş yukarı grafiği de buradan kaynaklanmakta. Onu da göstereyim. bir A'nın iyonlaşma enerjisi buydu. iki A'nın iyonlaşma enerjisi bu. üç A'da düşüyor. Sonra dört A'nınki daha büyük. Şöyle yazdık. dört A. Sonra beş A geliyor. beş A. Sonra altı A'ya düşüyor. Sonra yedi A oluyor. Artıyor ve sekiz A oluyor. Artıyor. Sonra tekrar düşüyor aşağıya. bir A'da tekrar düşük. Aynı şey diğer periyotta da devam ediyor. İşte bu da önemlidir. Bu periyodik tablo, daha doğrusu bu tabloda, bu grafikte şuranın, bak şuradaki görüntünün ve şuradaki görüntünün birbirine çok benzediğini fark etmişsindir. Yani sana bir soruda şöyle bir şey verirse eğer, hemen çizelim. Hı, şöyle bir görüntü verdi diyelim. Şu şekilde. Çok kötü çizdim ya. Heh, şöyle, şöyle ve şöyle. Şu şekilde çizdi. X, Y, Z dedi. Atom numaraları ardışık diye de belirtti. Şimdi burada şunu diyebilirsin. Bu bir A grubu elementi, bu iki A grubu elementi, bu da üç A grubu diyebilirsin. Ama kesin değildir. Çünkü bunların dört A, beş A, altı A olma ihtimali de vardır. Bununla ilgili istisna soruları gelebilir. Ama aynı grafiği şöyle verirse, şu şekilde verirse, çizelim onu da. Şöyle yaptı, şöyle yaptı ve şöyle yaptı. Buna dedi X, Y, Z. Birinci periyot, hiçbiri birinci periyotta değildir dedi. Onu da belirtti. En az ikinci periyottan başlıyorsa eğer. Şurası kesin sekiz A. Çünkü büyük artıştan bak birden düşüyor. Böyle bir görüntü nerede var sadece? yedi A, sekiz A ve bir A durumunda var. Ha ama birinci periyot olma ihtimalinden dolayı eğer şu helyumsa şunun hidrojen olma durumu var. Yani bir A olma ihtimali de söz konusu ama bu çok istisna bir örnektir. Çok fazla sorulmayabilir. Yine de bilmen için yazmış oldum. Bir şey daha vardı. O da şöyle tabloydu. Onu hemen getireceğim. İşte bak şöyle tablo vardı. Bu Tabloda iyonlaşma enerjisindeki artışa bakıyorduk. Minimum üç buçuk dört kat veya daha fazla artış varsa orası neyi veriyordu bize? Grup numarasını veriyordu. Önce alttakinden bahsedeyim. Bak bir tane X atom var. İlk dört elektronun kopması için gerekli enerjileri göstermiş diyelim. Diyelim bir X atomumuz var. Elektron kopmasını gösteriyor. Şöyle yapabilirsin bak X için birinci iyonlaşma enerjisi, şöyle birinci, ikinci iyonlaşma enerjisi, üçüncü iyonlaşma enerjisi ve dördüncü iyonlaşma enerjisi dersem eğer. Burada ne oluyor? iki yüzden üç yüz elliye, oradan bin beş yüze, oradan da iki bine gitmiş. Görüyor musun? Artış burada yok. Bak ilk elektron koptuktan sonra ikincisi koparken büyük bir artış yok. Ama ikinci koptuktan sonra üçüncüyü koparmaya çalışırken müthiş bir dirençle karşılaşıyorum. Bu da şu demektir. Demek ki bu atom iki elektron verdikten sonra soy gaza benzemiş. Yani iki A grubu elementidir. Soy gaza benzemeden önce iki elektron varsa son katmanında iki A grubu elementidir. Ama sana pratik bir yöntem. bir ile iki arasındaysa bu artış bir A grubu. iki ile üç arasındaysa iki A grubu. üç ile dört arasındaysa üç A grubu. İlk dördünde yok diyelim. Sonra bir yerde olabilir ya. Buna en az dört A grubu yorumunu yapabilirsin dostum. Şimdi şu üsttekine bakalım. Şu üsttekiyle ilgili neler sorulabilir? Şurada bak bir boşluk var. Şu boşluk ne demek biliyorsun? Elektronu bitmiş demek dostum. Şimdi buradaki değerlere bakalım. Aha büyük artış burada işaretledim. Burada büyük artış burada işaretledim. Buradaki büyük artış burada işaretledim. Buradaki büyük artış da burada işaretledim. Şimdi bu atom demek ki A atomu bir A grubu elementi. Peki şu sondaki çizgi ne demek? Bunun sadece üç elektronu var demek. Birinci gitti, ikinci gitti, üçüncü gitti. Bu çizgi elektronu kalmadı demek. Yani bu üçtür. ikiye bir. Aha zaten bir A grubu olduğunu bulmuştuk. Buradan da ikinci periyot bir A grubu olduğunu söyleyebilirsin. İkinci periyot bir A. E hocam o zaman bunları da biliriz. Hayır canım, bunların ne kadar devam ettiğini bilmiyorsun ki. Devamını bilmediğin için bunlarla ilgili yorum yapamazsın. Aa ikinci periyot iki A grubu. Mesela bunlar iki A grubu. Burası da üç A'yı gösteriyor ya. İkinci periyot iki A. Ne bileyim ben. Üçüncü de olabilir, dört de olabilir. Bilemem orasını. Ama şöyle bir şey var. Burada şunu bildim. B iki A grubu. C üç A grubu. D bu da iki A grubu. Peki D ile B'nin şeyini karşılaştırabilir miyiz? Çaplarını karşılaştırabilir miyiz? Evet, karşılaştırabiliriz. Çünkü aynı grupta iyonlaşma enerjisi büyük olanın çapı küçüktür. Çapla iyonlaşma enerjisi ters orantılıydı ya. E bak o zaman herhangi bir değerle kıyasla. Burada B ve D'yi kıyasladığımda iyonlaşma enerjisi büyük olan B olduğu için demek ki çapı küçük olan B'dir. D de altta tara- alt taraflarda bir yerde olacak. İlla tam altında olmak zorunda değil. Çünkü yukarıya doğru iyonlaşma enerjisi artıyor. Çap da azalmış oluyor. İyonlaşma enerjisi büyük olan B olduğuna göre o yukarıda olacak, D altta olacak. Yani çaplarını karşılaştırırsam ne olacaktır? D'ninki B'den büyük olacaktır dostum. Tamam mı? Bir de şunu söyleyelim. Çapla ilgili hazır çap dedim, onu da söyleyeyim. Bir atom, şöyle yazalım. Bir atom elektron aldığında çapı artar. Bir atom elektron verdiğinde çapı Azalır. Bunu da bilmek lazım dostum. Devam ediyorum. Şöyle bakalım, hatta O G M materyalden soru bakalım ya. Dur. Getirdim şimdi karşımıza. Bakalım. Ha, zaten şu örnek O G M materyaldeki soruya çok benzeriymiş. Onu yapmış oldum. Başka, ha bak şöyle bir soru tipi var. Çok hoşuma giden bir soru tipi. Diyor ki A, B, C atomlarının ya da elementlerinin, şöyle yazalım, elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyormuş. Diyor ki kimyasal özellikleri benzerdir. Bunu dediği anda aynı grupta demektir dostum. Bak şöyle hemen çizdim. Kimyasal özellikleri benzer olanlar aynı gruptadır. Şimdi başka ne demiş? İkinci olarak da demiş ki atom no en küçük olan B'dir. Bunu demiş. Üçüncü olarak da şunu demiş. Çapı en büyük olan kim olsun? Ee, şey olsun. A'dır desin. Buna göre periyodik tabloya yerleştir diyor. Şimdi kimyasal özellikleri benzerse aynı gruptalar. Eyvallah. Atom numarası en küçük olan, yukarıya doğru atom numarası küçülüyor, aşağıya doğru atom numarası arttığı için en küçük olan B ise B'yi en yukarı yazdım. Çap da aşağıya doğru arttığı için A'yı da buraya yazdım. E, gariban C de ortaya kaldı. Periyodik tablodaki görünümleri nasıldır diye sorarsa mesela böyle bir soru tipi karşımıza çıkabilir mi? Evet, çıkabilir dostum. Mesela şöyle bir soru tipi de olabilir. Şöyle çizelim. Getirdim. Heh, şöyle bir periyodik tablo koyduk diyelim. Bana yönler belirtti. Dedi ki şöyle bir yönü, şöyle iki yönü, şöyle de üç yönü dedi. Bu yönlerde işte özelliklerin arttığını söylüyor. Verilen özellikler artıyormuş. Yani bir yönünde verilen özellik, iki yönünde verilen özellik ve üç yönünde verilen özellik artıyormuş. Buna göre cevap hangi şık olur diye bir soru sorduk mesela. Şimdi bir yönü ve iki yönü yukarıda gösterdiğim değil mi dostum? Acemi be kuralındaki değil mi? E o zaman değerli dostum bir ve iki yönünde ne olacaktır? Ametalik aktiflik olabilir buradaki. Başka elektronegatiflik olabilir. Başka elektron ilgisi olabilir. Başka ne olabilir? İyonlaşma enerjisi olabilir. Ha, iki de aynı o zaman. Bunlar aynen nereye gelir? Hop çoğalttık. ikiye de yazabiliriz. üç ise bu belirttiğim yönlerin bir ve iki yönlerinin tam tersiydi. O zaman ne olacaktır? Bu yönlerde de artanlar, deminki yönlerde azalanlar olacaktır. Yani çap yazılabilir. Başka metalik aktiflik yazılabilir. Başka ne yazabilir? Bazik özellik ne yapılabilir? Yazılabilir dostum. İşte bunlar da ne olur? Bu yönlerdekiler olur. İşte şıklara yazar. Bunlardan kombinasyon yapar. Örnek veriyorum işte bire elektron ilgisi yazdı. ikiye iyonlaşma enerjisi yazdı. üçe de metalik özellik, metalik aktiflik yazdı. Olamaz mı? Olabilir. Böyle bir soru tipi de bekleyebiliriz dostum. Son olarak şu boşluğa da bir şey yazmak istiyorum. Genel olarak bir A, iki A, üç A ve B gruplarına biz ne diyoruz? Metaller diyoruz. Ama tabii ki istisnalar var. Şurada bor yarı metaldir. Şöyle bor yazayım. Bu yarı metaldir. İstisnai örnektir. Sonra bir A grubunda da hidrojen vardır. O da ametaldir. Ama onun dışındakiler genel olarak tutmaktadır. dört A grubu, beş A, altı A ve yedi A grubu Genel olarak ametaldir. Genel olarak ametaldir. E sekiz A'ya ne diyoruz? Soygaz ifadesini kullanıyoruz. Bunlar da bir genelleme olarak aklımızda tutabileceğimiz şeyler dostum. Evet, periyodik tablo konusunu ne yapmış olduk? Şöyle bir toparlamış olduk. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bu videoların devamının gelmesi için senden bir ricam var. Kanala abone olmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi, beğenmeyi, arada bir de yorum yapmayı unutmazsan çok sevinirim. Yanımda olup destek olursanız çok mutlu olurum. İki fosfor bir asit, kimya bu kadar basit. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.